Hepinize merhabalar dostlar. Sıfırdan Warrior bölüm 3'e hoş geldiniz. En son ikinci bölümde akşamüstü slota gidip X-Party'yi kuracağımı söylemiştim. Şu anda da geldik ve kurduk. Saat 7'ye geliyor. Birkaç saat sonra da droplarımız artık başlayacak. Elimizden geldiğince %70, %80 droplu bir şekilde kasmaya çalışıyoruz. Akşam saat 6-7 gibi bundan sonra partimizi kuracağız ve öğlen 12'den önce de partiden çıkıp günlük işlerimizi halledeceğiz. Farmımızı atacağız, toplamamızı yapacağız, etkinliklerimize gireceğiz. Bilginiz olsun. Şu anda anlık olarak 17M civarında bir paramız var. Slotta devam ediyoruz. Şöyle geçen bölümün sonundan topladığımız bir 500'e yakın Cooper'ımız var. Burada da bir paramız var. Bu bölümde de toplamaya keza devam edeceğiz. Şöyle live tarafını açtığımda henüz mining'i 10 level'a atamadık. 9 level %79. Bu bölüm içerisinde bunu 10 level'a atarız. Skinning'i de 10 level'a atarız. Bunların 10 level silahlarını giyip artık haddar toplayıcılığına başlarız diye tahmin ediyorum. Bunların haricinde bu bölümdeki temel amacımız 78 civarında bir level'a ulaşmak ve aynı zamanda da buradaki gördüğünüz 8 STR takıların yerine Knight takılar almaya çalışacağız dostlar. Pendant'ı en sona bırakırız ya da ilk önce alırız. Artı sıfıra çok fazla niyetli değilim. Çünkü artı birleri daha uyguna geliyor. Artı ikiler artı birlerden daha uyguna geliyor. Bir karmaşa var orada. Onun yerine direkt Tome of Ability'ye de yönelesim var bir noktada. Onun da şöyle fiyatını size göstereyim. Şu anda pazarda 84M civarında. Bunu 80M'e de gördüm. Tahminim 70-75M arasına alınabiliyor oluşu. 85 skillimiz için buna da gerek var. Ama işte 85'e biraz vakit var şu anda. 10-15 günden önce olamayacağız. O yüzden de çok emin değilim. Bakacağız. Şeffaflığı korumak adına bir giriş yapmak istedim. Yarın yeni bir gün, yeniden görüşmek üzere dostlar. Günaydın dostlar. Saat şu anda öğlen 11 çeyrek. Görevlerimizin yenilenmesine yaklaşık bir 20-30 dakika kaldı. Partideki birkaç arkadaşımızı bekliyoruz. Onlar da geldiğinde 4-5 kişi yine gideceğiz. Önce günlük görevlerimi yaparız bilmiyorum ama mümkün mertebe erken yapmaya çalışıyoruz günlük görevleri. Şu anda slotun da drop'u genellikle gelmiyor. Ekstradan sonradan gelen dostlarda kalırsa drop alabiliyoruz. Gece yine bir adet unique upgrade almışız. Gayet tatlı. Çerimiz çöpümüz fazla gelmemiş. Yine Gravestone ve pot üzerinden ilerlemiş. Problem değil. Ben bir kendime geleyim. Gidelim ondan sonra hızlıca günlük işleri bitirelim. Oradan da toplamaya geçeriz diye tahmin ediyorum. Evet. Daily'lerimizi bitirdik. Şöyle üçünü birden bir teslim ediyorum. Bedavadan 400 milyondan fazla 450'ye yakın bir XP'mizi aldık. Böylece %78 olduk. Şimdi grup zindan var. Solo zindan haklarımız var. %85 falan oluruz diye tahmin ediyorum. Bir EPR'mizi yapalım. Bu arada görevleri yaparken bir adet facelifter ve bir adet ark çıktı. Çok bir para etmiyorlar da ben bunları biriktiriyorum. Sonra finalde pazarlarımızı kurmaya başladığımızda illaki satarız. Slottan gelen şöyle çöpleri de birlikte bir satalım.
Buradan da bir 1M üstü para gelir diye tahmin ediyorum. Silah sayısı yüksek gibi görünüyor çünkü. Hani tam 1M. Bereket versin. 24M'de nakit oldu üzerimizde. Şimdi bir 70 Dungeon Party toplayayım dostlar. Yine bosslarda kayda girip sizleri bilgilendiririm. İlk boss Veteran Ork'u düşürüyoruz. Bakalım herhangi bir drop'umuz var mı? Daha şu ilk bosslardan drop almışlığım yok ya. Hellfire'dan aldım bir Hellguardian'dan yukarıdaki. Onun harici bu Blood Spill'lara benzeyenden aldım. Bir de son boss, onun harici hiçbirinden alamadım daha. Bakalım bir. Devam. Hellguardian'dan herhangi bir drop'umuz var mı? Yok. Valla relok vardı, biz bekledik de iki kişi beklemedi, kesti, yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım, drop'umuz yok. Devam. Poisonous Skeleton'u da düşürdük. Hiç ümidim olmasa da bir bakıyorum. Evet, boş. Seriden Diabolic'e geçelim. Diabolik de düşmek üzere. En azından bir skill book istiyorum yani en kötü senaryoda. Boş geçmek istemiyorum. Bakalım. Heroic Token. Ya bu çara ne token düştü ya bu arada. Bir işe de yaramıyor. Keşke yarasa. Roko muhabbeti ilk başlarda bir hype yaratmıştı da şu anda pek bir işlev olduğunu düşünmüyorum. Bakalım belki ileride bir işe yarar. Buradan solo zindanlarımıza geçeceğiz. Muhtemelen Darkness Cavern'den başlarım. Darkness Cavern'in son boss'unda görüşürüz. Evet dostlar. Dark Demon'ı kestik. Şöyle bakabilirsiniz. Bir adet skill book aldık. İçeriden iki tane de Priest Elite attı da bunlar çöp benim için. Seriden diğer zindanlara geçeyim. Yine son bosslarda kayda girerim. İlk Lizard hakkımızdan bakalım herhangi bir drop'umuz olacak mı? Relic Upgrade sonunda ya. Vallahi sonunda, ne kadar şu anda? Çok düştü gerçi fiyatları da. Bir daha artmış. Çok güzel. Bunu hızlıca elden çıkarıp satmamız lazım. Bu 100 arası çok az fark varmış ya. Tabii %5 kesinti var buydu, o ayrı bir konu ama. Bugün zaten bir pazar kurmak zorundayız. Banka doldu taşıyor. Şu ikinci hakkımıza da girip bir bitirelim. Bankayı gösteririm size zaten. İkinci Lizard hakkımızdayız. Bakalım buradan herhangi bir drop'umuz var mı? Bir de Traveler Earring aldık. Yanlışım yoksa 2M civarında da bu ediyordu. Hemen bakalım. Aynen yakın. 1.5 M falan satılıyordur. Rare'lar ne kadar? Rare aksesuarlar. Yani kırdırıp iki tane alsak daha fazla avantaj. Sonuçta o benim takacağım bir takı değil. Mantıklı bulmuyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Bugünkü günlük işlerden köşeyi döndük. Güzeldi yani şurada. Şöyle bir baktığımda fena değil. Şöyle bankamızın da son halini sizlere göstereyim. Epic'ler var, kırdırılabilir, satılabilir. 3 tane Epic Scroll, 2 tane Unique Scroll'umuz var. Görevlerden gelen Narunlarımız var. Ve Rock Heavy Plate'ler var. Bunları artı 6-7 basabiliriz diye düşünüyorum. Skill book sayımız anlık olarak 6 tane oldu. Bir adet Traveler aldık az önce. Bir de Relic aldık. Bence gayet tatlı ilerliyoruz. Şu çerimizi çöpümüzü de satalım ve toplama tarafına geçelim istiyorum açıkçası ben. Çünkü artık şu 10 level olması gerekenlerden bir kurtulmak istiyorum açık konuşmak gerekirse. Üstümüzdeki para da 25M'e yaklaşmış durumda. Hızlıca mining'den başlayacağım. Onu onladıktan sonra skinning tarafına döneceğim. Keza zaten burada da 500'e yakın bir Cooper'ımız var. Finalde bir 600-650 tane satılık Cooper'ımız olur diye düşünüyorum.
Hızlıca Craft Prem'e geçeyim ve toplamaya başlayayım. Evet dostlar, şöyle Life Skill tarafından Mining'i 10 level attığımı görebilirsiniz. Skinning'le şu anlık uğraşmayacağım çünkü pazar kurup elimdeki eşyaları satıp birazcık nakit elde etmek istiyorum. Belki birkaç eşya alırız çarımıza ya da uyguna bulabilirsek Mino'yu satıp Warsige'e dönebiliriz gibi gibi gibi. Şu bankadaki Rock Heavy Plate'lerimizi aldık. Dungeon'lardan vesaire gelen 6 tane artı 1 var. Hızlıca ben şunları bir artı 3 yapayım. Sonra 4, 5, 6'ya birlikte atalım. Evet, hepsini artı 3 yaptım. Artı 4'e mümkünse fire vermek istemiyorum. Şöyle 1'de 1 geldi. 2'de 2. Sen de gel. Harika. Aynen aynen abi. Beni zaten en çok korkutan şey 4 abi, artı 6'ya falan bir şey denerken. Güzel, devam. Şimdi 5'e atacağız. Şu ana kadar total masrafımız 2.8M oldu arkadaşlar. Bir tane zaten artı 6 2.8'i karşılıyor. Ama o bir 3.5'a doğru gidecek. Buranın tamamı geçerse artı 5'e diyecektim. Keşke donluğu yakmasaydık ama problem değil. Her parçası neredeyse aynı. Seriden bir 5 kağıt daha alalım. Tahmin ettiğim gibi 3.5M bandına patladı bize bu iş dostlar. Bir taneyi aldık, çok güzel. Bir tane daha verirse zaten direkt kârdayız. Çok az bir kar tabii ki. En az 2 tane isterim burada ama şu anda kârdayız. Bu ikisi en kötü 5M eder. 1.5M kârımız var. Buradan gelenin tamamı kâr olacak zaten. Bir tane daha versen çok güzel olur. Seni de şöyle hatta bir animasyonsuz sallamak istiyorum. Şu slotta bir tane preview'la birlikte. Gelsen de bir sevindir bizi. Maalesef dediğim gibi 1.5M karımız var. Bunları şimdi kaldırıp 7'ye atarsak durduk yere zarar etmek istemiyorum. Çünkü hep söylüyorum abi, Rise Online'ın 7 tarafı arkanasız ya geçmesin diye tasarlanmış gibi geliyor bana. O yüzden hiç panik yapmayacağım. Şu anda pazarda 2.800'e falan bunların seri var. Ben de o fiyattan koyacağım. Eninde sonunda satılacaktır baktık. Birkaç güne satılmıyor, o zaman 7'ye deneriz. Şu bankada satılacak itemlerin tamamını bir üstüme alayım ben. Pazarı kurarken zaten kayda gelip size ne oldu ne bitti gösteririm. Pazar piyasasına baktım dostlar. Moonlight ve Brutal'ın kırılması daha mantıklı şu anda. İki tane alırsak kârdayız. Bir tane alırsak da çok büyük zararımız yok. Aynı zamanda Travelers'ın da kırılması mantıklı geldi bana. O yüzden bunları kıracağım seriden. 3 tane aldık. Bak Brutal şu an bir tane bile verse ben kârdayım bu kırma işinden ki 2 tane verdi. Çok şanslı ilerledik. Buradan da random bir 2 alırsak 1 verdi. Buradan 200k zararımız var ama buradaki fazlalık zaten onu topladı. Güzel abi. Seriden şimdi şu pazarımı bir kurayım. Pazarımı oluşturdum dostlar. Tüm pazar satılırsa muhtemelen vergi kesintileriyle birlikte 37 civarında, 36,5 civarında bir para gelecek bize. Artı 6 pazarda hiç yoktu. Artı 7'leri 6,5 7M'den de ben de o yüzden 3,5M'den artı 6'larını pazara koydum. Diğerlerinin hepsini stabil fiyatlardan koydum. Şöyle pazarımı kuruyorum dostlar sizlerle birlikte. Pazarımız satıldığında üstümüzdeki para 50M'in üstüne çıkmış olacak ve bizi bayağı bir rahatlatacak. Bu parayı ne yapabiliriz? Minik minik takılara yönelebiliriz. Ama ben her şeyden önce bir Mino'yu artık VS7 ile değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü artık etkinliklere girmeye başlayacağız. Özellikle CFW etkinliğinde o 0.5'lik range bize katkı sağlayacaktır dostlar. Her ne kadar dümdüz win aldırmayacak olsa da işimize yarayacak bir şey. Bakalım bir akşam slotu kurana kadar çar pazarda kalır muhtemelen. Çar bir pazarda kalsın. Satılanları zaten ben size gösteririm. Ufaktan slota kurulmaya geçeceğiz birazdan dostlar. Şöyle satılan itemler var, satılmayan itemler var. Pazarı bozuyorum. Son 4 adet itemimiz kalmış zaten bizim satılmayan. Onlar da Basic Defense, Common Rune, Facelifter, bir de iki parça Rock Heavy Plate. Geriye kalan tüm eşyalarım satıldı. Şöyle bir take all diyeceğim. Sizlerin de müsaadesiyle. Tek turda gelmedi. Bir tur daha diyelim. 50 M'e yakın bir para birikmiş oldu. Şu anki mana potlarımız bu sabaha kadar bize yetecektir. Slottan gelecek ekstralarla birlikte. Hızlıca ben bir klandaki arkadaşlarla iletişime geçip partiyi kurmak istiyorum. Bir önceki bölümün editini daha yapmadım. Onu size atmam lazım. Yapayım, atayım. Daha sonra ya bugün muhtemelen daha kayda giremem. Artık yarın sabah diyorum dostlar. Görüşmek üzere. Herkese günaydın. Daha doğrusu size merhabalar, bana günaydın dostlar. Biraz rahatsızım. Sesim gitti. Artık videoya nasıl geliyor bilmiyorum. O yüzden de geç kalktım biraz. Yataktan pek çıkamadım açıkçası. Saat öğlen 1.30 oldu. Günlük işleri yapmaya gideceğiz birazdan ama bugün solo kaldık geç kaldığımız için. Bilmiyorum yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Dungeonlar vesaire sıkıntı değil ama Death Valley günlük questler birazcık zorlayacak, yalan yok. Undead Harpy Baal bir şekilde halledilir de Polyarm'ı kesen birilerine denk gelemezsek bayağı sıkıntı yaşayacağız. Bakalım, yani normalde bir saat süren iş bugün 2-3 saat sürebilir. Onu demeye çalışıyorum. Çeri çöpü bir tur daha sattım. 63M 275K paramız oldu. Bir adet de epic gelmiş slottan ve 77 level olmuşuz. Üstüne de %8 kasmışız. Şimdi müsaade isteyeceğim arkadaşlardan, 21'ine baksınlar. Ben partiden çıkıp günlük işleri yapmaya geçeceğim. Dostlar tamamen zaman kaybı. Şu anda global açık. Görebilirsiniz sağ üstten de. Yok yani, adım attırmıyorlar. Tohuna düşmekten bir hal oldum. Bir tane mob kesemedim daha. Kalsın abi şimdilik. Gerekiyorsa gece yaparız. Ya da yarın sabah erken yaparız. Hiç önemli değil. Ben hızlıca günlük zindan haklarımı tamamlayayım. Çarı tekrardan bir parti bulup oraya koyayım. Bir rahat nefes alayım istiyorum. Biraz dinlenmem lazım bugün. Dark Demon'a geldik. Var mı bir relik içinde? Hiçbir şey yok sana dedi. Bir tek coin attı. Hızlıca Dragonlara geçelim. İlk Lizard hakkımızdayız dostlar. Bakalım herhangi bir drop'umuz var mı? Güzel. Bir relik daha aldık. Reliklerin piyasası hala yüksek mi? Vallahi yüksek. Mis gibi en kötü altı emimiz geldi buradan. Güzel güzel. Dün de bir tane aldık. Bugün de bir tane aldık. Çok iyi. Seriden 2'ye geçelim. İkinci Lizard hakkımızdayız. Sen de bir relik atmadın mı? O kadar tatlı olur ki anlatamam sana ya. Hadi bakalım.
Maalesef. Ne kaldı şimdi geriye? Sadece zindan olarak grup dungeon'ımız kaldı. Hızlıca bir dorion 10 geçeyim ben. Bir bakayım grup dungeon illaki vardır toplayan. Yoksa da biz kendimiz toplarız. Şu zindanlardan çıkan dalga dümenleri de bir satacağım. Şunun NPC satış fiyatı 150k dostlar. Yani bunu dismount etmek çok daha mantıklı. Bir atarsa kendi parasını çıkarttı. İki atarsa ya da daha fazla atarsa da kardı zaten. Güzel bir başlangıç yaptık relikle. Bakalım grup zindandan herhangi bir drop alabilecek miyiz? Son boss'a kadar hiçbir drop alamadık arkadaşlar. Farm periyle kesiyoruz bildiğiniz gibi. O yüzden hiç gösterme ihtiyacı duymadım. Şöyle seriden bir kutuyu açalım. Maalesef buradan da bir drop yok. Şu anda anlık olarak %13.26'ya dayandık. Şu günlük görevler aslında içime dert oluyor. O yüzden birkaç insan bulmaya çalışacağım. Globalden vesaire yazarak. Bulabilirsem abi günlük görevlerimi halledip teslim etmek istiyorum. 400-450 milyon exp günlük az değil. Bir gün bile olsa kaçırmamak en doğrusu. Ama bulamazsam da yapacak bir şey yok. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Evet dostlar, denedim denedim ama yok yani. Tohumdan bile çıkamıyoruz. Bakın bir tane bile kesemedim. Yapacak bir şey yok. Hazır fırsat da vardı. Çok insan expert'i arıyordu. Bir de buradaki slot yatmıştı. Dedim hemen toplanalım en iyisi. Zaten rahatsızım. Geçeyim uzanayım bir. Kendime bir nane limon yapayım. Kendime geleyim istiyorum. Çar burada tıkır tıkır devam edecek dostlar. Ara ara kontrol edeceğim Çar'ı da partiyi de. Drop da geliyor partideki insanlar yeni olduğu için. Bu da güzel. Dropsuz kasmıyoruz. Nadiren kutu bende kaldığında drop gelmiyor sadece. Üstümüzdeki para zaten 64 M'e dayanmış. Muhtemelen yarın akşama kadar buradan çıkmam. Belki öğlen kendimi iyi hissedersem çıkarım. Hem günlükleri yapmak için hem zindanlar için. Söz vermiyorum ama zaten olası durumlar için sizi bilgilendiririm. Muhtemelen de üstümüzdeki para bir 80 M'e dayanmış olur diye tahmin ediyorum o vakte kadar. Çar devam etsin. Sadece sizi bilgilendirmek için bir kayda girdim. Bir de şöyle partiyi toplamadan önce biraz toplama yapmaya çalıştım da dediğim gibi kafam hiç kaldırmadı şu an. Şu anda 10 level olmayan tek şey skinning tarafı. Ona da böyle bir gecemi versem aslında 10 level olacak da bir kendime geleyim, ondan sonra halledeceğim. Sonra zaten Haddar toplamalarına hep birlikte başlayacağız dostlar. Bu bölümün sonuna kadar en kötü bir GB paramız olur. Hatta geçer bile, ne yapacağımıza zaten karar veririz bölüm içerisinde. Kaydı kapatmadan şunun da bilgisini vereyim. Geçen bölümlerimizde arkadaşlar görevleri neden özellikle bekletiyorsun? Bu level'da görev yapılmaz diyorsun demiş. Onun da mantığı çok basit arkadaşlar. Bakın Experience üzerine geldiğimizde bize diyor ki 66-75 arası %200 XP vereceğim diyor sana. Benim görevleri 66'dan önce yapmamın hiçbir anlamı yok. Çünkü %300 alıyorum 51-65 arası. Dikkat ettiyseniz görevleri de 65 olduktan sonra slotta gittim yaptım. Hatta 68 falandım. Şimdi de ne diyor bana? 76-80 arası %150 XP vereceğim ama 81 olduğun anda %100'e düşüreceğim diyor. %50 XP'ni oradan kıracağım senin diyor. E benim o zaman şu anda görev yapmama hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü bu saatten sonra açılan ve şu anda açık olan hiçbir görevim silinmeyecek artık. 77'den sonra açılan görevlerin hiçbirisi silinmiyor. O yüzden de görevleri artı 80'de yapacağım. Yani minimum 80 level'da yapmaya başlayacağım. Bunu yaparken de hesabı kitabı yapıyor olacağım zaten dostlar.
Bunu da anlattığıma göre, sizi bilgilendirdiğime göre müsaadenizle artık dinlenmeye geçiyorum. Yarın yeni bir gün, umarım kendime gelirim. Gelebilirsem tekrardan kayıt alacağım. Yeni bir günden merhabalar dostlar. Şöyle öğlen CFW'sine girdim hızlıca. O sırada daily quest'leri yapıyordum DV'deki. Burası birlenmiş de biz pek yürüyemeyeceğiz. Şu arkadaştan başlayayım ben. Seriden çıkalım şuradan. Bu arkadaş hazır pasifim varken aynen düştü. Husky de düşecektir. Ölmem, ölmem. Çıktım geri. Aynen kaos abi. Çok kolay bir CFW olacak muhtemelen dostlar bu. Uzun süreceğini düşünmüyorum. Gösterecek pek bir şey de çıkmayacaktır. Size şöyle görevleri göstereyim. Harpy ile Undead'i bitirdim. Polyarmed'ın çok az bir vakti kaldı. Onları halledeceğim. 77 level %40'a dayandık. Daha görevleri teslim etmeden. 2 adet epic var. Biri slottan geldi. Biri Undead quest'ini yaparken geldi. 72 M'de nakit birikmiş üzerimizde. Bilginiz olsun. Seriden ben bir CFW'ye devam edeyim. Dediğim gibi gösterecek bir şey yok. Bittikten sonra CFW görevleri teslim ederken yine sizi bilgilendiririm. Direkt winledik dostlar. Elite chest'imizi aldık. Ekstra drop, random drop bize gelmedi. Bunu bilmeyenler için de söyleyeyim. Rise'da şöyle bir şey geldi. Herhangi bir etkinliğe girdiğinizde etkinlik sonunda random birilerine ekstra ödül atıyor. Az önceki arkadaş Gold Chest aldı mesela. Celestial'da atabilirdi. Diğer etkinliklerde de atıyor. CFW üzerinde değil. Mount Race olsun, Inferno olsun tamamında atıyor. Ben şimdi gideceğim. Şu eksik kalan poli görevlerimi halledeceğim dostlar. Ondan sonra zaten kayda girip görevleri birlikte teslim ederiz. Bakalım yüzde kaça atacak bize. Evet, güç de olsa görevleri bir şekilde bitirdik. Hızlıdan bir teslim edelim. Şu anda %41'e yakınım. Güzel bir exp alacağız buradan yine. Seriden 3'ünü verdim ve %55'e dayandık, hatta geçtik. Şimdi hızlı bir şekilde günlük zindan haklarıma geçmek istiyorum hazır SC'ler basılıyken. Yine son bosslarda kayda girerim. Darkness Cavern'in son boss'u Dark Demon'a geldik dostlar. Bakalım herhangi bir drop var mı? Maalesef yok. Seriden Lizard'a geçelim. İlk Lizard hakkımızdayız dostlar. Bakalım herhangi bir drop var mı? Şöyle bir relik atsan. Skill Book. Ona da okeyiz. Boştan iyidir. Şu Skill Book'la Rock Heavy Plate'i ayıralım. Bunları basıyoruz bildiğiniz gibi. Hızlıca ikinci hakka geçelim. İkinci Lizard hakkımızdayız. Bakalım senden bir relik kıtlayabilecek miyiz? Fiyatları yüksek ya, şu an varım yoğum relik ama maalesef atmadı. Hızlıca bir 70 grup zindan parti bulayım dostlar. Bossların hepsini göstermem. Drop atarsa sizlere gösteririm. Onun haricinde son boss'ta zaten her zamanki gibi görüşürüz. Her zamanki gibi diğer bosslardan bir drop yok. Bakalım Diabolik herhangi bir şey atacak mı dostlar?
O da atmadı. 10 gündür PC hiç kapanmıyor. Şu anda biriken çok fazla güncelleme var. Önce bir onları halledeceğim. Daha sonra da ya X slotuna giderim dinlenmek için ya da pazar kurarım zaten. Duruma göre sizlere haber veririm. Evet dostlar, pazara bırakmıştım çarı. Satılan eşyalar var, satılmayanlar var. Şöyle Epic Upgrade'lerimiz, Weapon Shard'ımız, Basic Defanslarımız ve Relic'imiz. Bir de toplamadığımız Zebra ve Stack Hide'lar satılmış. Şöyle hepsini üstüme aldığımda üzerimizdeki para 85'e mi geçti? Güzel oldu. Hala satılmayı bekleyen eşyalarımız var. Ancak ben şu an karakteri götürüp X slotuna koymak istiyorum. Normalde böyle çok fazla X kasmayacaktım. Siz de biliyorsunuz ki kasmayacağım da, merak etmeyin. Zaten günlük işleri yapıyorum gördüğünüz gibi. Sadece rahatsızım ve bir gün ya da iki gün dinlenmem lazım. Çarı slotu oturtacağım abi. Kendimi iyi hissedersem gelip dungeon'ımı yapacağım. Günlük görevimi yapacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Onun haricinde boş durmasın. Gitsin çar X kassın istiyorum dostlar. Şu andan itibaren gösterecek bir şey yok. Çarı slota koyacağım. Bir sonraki kayıt muhtemelen yine zaten slotta olur. Görüşürüz. Selamlar dostlar. Kendimi iyi hissettim. O yüzden de dedim kayıt alalım abi. Es geçmeyelim. Partiyi town'a çektim. Mage'ime girip yine kimseye atmasın diye. Zaten partiden 5 kişi gideceğiz birazdan. Görev yapacağız. O yüzden de orada kalmasının bir mantığı yok. Şöyle seriden üstümdeki başımdaki çeri çöpü de bir tur satacağım. Gece özellikle milletin üstü dolduğunda boşaltmıyorlar. Ben de ayaktayım ya. Abi çok seri seri boşaltabiliyoruz. Güzel oluyor yani, şimdi yalan yok. Tabii ki onlar adına zarar ama biz bu işten birazcık karlı çıkıyoruz dostlar. Üzerimizde 95M gibi bir para var. Bunun muhtemelen bir 5M'ine birazdan gideceğim, pot alacağım. Günlük görevlere geçeceğiz direkt. Oradan da zaten zindan vesaire diyeceğiz. Hepsini bitirdiğimizde de bir item bakarız pazardan. Duruma göre yine kayda girip zaten ben sizi bilgilendiriyor olurum. Şu anda XP'miz %83.70. Günlük görevlerimizi, işlerimizi hallettiğimizde rahatça 78 olabiliyor olacağız. Ki zaten ben söylemiştim. Bu bölümde biz 78 olabiliriz diye düşünüyorum diye. Olduk da 10 günlük görevimizin de bugünü de yapınca geriye 5 günü kalacak. O da tahminimce bizim 80 level olduğumuz ana denk gelecek ve 81 olmamızı hızlı bir şekilde kolaylaştıracak. DV'deki event görevleriyle birlikte hızlı hızlı 82, 83, 84 olabileceğiz. Hızlıca görevlere geçiyorum. Teslim ederken yine kayda girip sizleri bilgilendiririm. Evet beyler, görev yaparken sağ alttan görebilirsiniz. Bir tane Hatred aldım. Onun öncesinde Blue Wing vardı. Göreve devam ediyoruz şimdilik. Olası bir durumda yine kayda girerim. Evet dostlar, sonunda bitirdik görevleri. Şöyle hızlıca görevlerimi teslim ediyorum. Level alamadım. Ucunda kaldı. %98. Zindanlarda alırız. Çok dert değil. Şimdi dungeonlarımıza bir başlayalım. Son bosslarda kayda girerim. Dark Demon'a geldim dostlar. Bakalım herhangi bir drop'umuz var mı içerisinde? Warrior Elite hiçbir işe yaramaz şu anda. Hızlıca Dragon Slayer'e geçelim. Dostlar Dungeon'daydım. Haber geldi. Şöyle yine etkinlikten ödüllerimiz gelmiş. Biliyorsunuz hafta sonları 6 saatte bir bu potlardan vesaireden alıyoruz. Şu anda potlar harici pek bir işime yaramayacak ama olsun, bir sonraki posta. Bir de yarın da günlük işlerimiz bedavaya gelir.
Şanslıyız yani. Bedavaya X kasacağız bugün yine. Onun bir bilgisini vereyim dedim size. İlk Lizard hakkımızın son boss'undayız. At bir elik yüzümüzü güldür. Atmadı. Seriden 2'ye geçelim. İkinci Lizard hakkımızdayız dostlar. Sende var mı bir şey hoca? Maalesef. Eğer grup zindandan da bir şey alamazsak bugün zindanlar sana çok verdik kardeş deyip es geçtiği gündeyiz demektir. Problem değil. Gelmişken şu çeri söpü de satalım. Şimdi çıkışta hızlıca bir 70 grup zindan toplayacağız dostlar. Oradan gireceğiz ve yapıştıracağız. Bu arada bunların satışı ne? Bu satılmaz. O satılır. Bunu kırdıracağız. Devam. Dostlar şu artı 6 Rock Heavy Plate'lerimizi bir türlü satamadım. Artık devri bitmiş muhtemelen. Hani ekstradan ekstradan bunları toplayıp basmaya pek de gerek yok gibi duruyor. 7 alabilirsek belki satılıyordur. İlla ki satın alan vardır bu arada 7'sini. 8'e yakmalık olarak atmak için bile alan vardır. Zararımız yok. 2 taneden bir tane bile alırsak. Umarım alabiliriz. Ne yazık ki dediğim gibi Rise'da 7 basamıyorum abi. Öyle bir sorun var. İlkini direkt yaktık. Muhtemelen bu da yanacak. Maksat elden çıksın derdine düştüm artık. Çünkü yok yani. 3-4 gündür pazarda satamadım. Hayret. Zarar ettirmedi. Güzel. 6-7M'den satılır bu. Hatta katladık bile diyebiliriz bir 600-700K kadar. Tatlı tatlı. Tamam, bu iş bizi batırana kadar artı birleri toplamaya devam ederiz. Ondan sonra toplamayı bırakırız dostlar. Şimdi bizimkiler son bosslarını kesiyorlar. Hızlıca 70 DG'ye gireceğiz. İlk bosslarda yine size bir şey göstermem. Drop atarsa gösteririm. Son boss'ta görüşürüz. Evet dostlar, Diaboli'yi düşürdük. Herhangi bir drop yok tabii ki hiçbir boss'ta. Burada da yok. Partiden de bir alan yok muhtemelen. Sanki bir tık artık iyileştirme lazım gibi geliyor bu moblara bana. Ya ben alamıyorum en azından. Sadece bu seri özelinde söylemiyorum. Solo zindanlar yalan yok. Bir şeyler atıyor da. Ya grup zindandan en son ne zaman drop aldın Yusuf desen, Galia'nın 3. ayıydı galiba ya. Yani o günden beridir hiç drop'um yok. İlginç. Devam seriden. Muhtemelen şimdi pazara geçeceğim dostlar. Satılık eşyalar var. Bu düşürdüğümüz Hatred'dir, epiklerdir vesairedir. Bastığımız 7 bottur. Bunların hepsini bir pazara kurayım. Zaten kaça koyduğumu sizlere göstereceğim. Evet dostlar, pazara indim. Blue Wing'i koymuyorum. Pazar satış fiyatı zaten Epic Weapon Shard gibi bir şey. Yani kırdırırız bunu. Ya da NPC fiyatına bakarız, duruma göre satarız. 7 botumuzu koyduk 6 küsürden. 8M'den Hatred'ımızı, 3M'e yakın 2.77'den bir Elite Chest'imizi. Diğerleri zaten standart fiyatlara konuldu. Ekstra bir durum yok. Burası satılırsa 18M'e yakın bir para. Vergi kesintisiyle birlikte üstümüzdeki para da 107 falan oluyor herhalde yani. O civarda bir şey olacak. Tabii hepsi satılırsa. Şöyle seriden bir pazarımı kurdum. Dilerseniz lafı çok uzatmayalım. Bu bölümün burada kapanışını yapalım. Elimizde yeterli kayıt var. Ben de birazcık dinleneyim. Kendime geleyim iyice. Elimizdeki diğer kayıtların editini vesaire alırım iyi hissettiğimde. Pazarı kurduk. Üzerimizde 90M'den fazla para var. Muhtemelen bir sonraki bölümün girişi zaten pazarda satılan bir şey varsa onları toplarken gösteririz ve slota gittiğimizi gösteririz. Bu da demektir ki bir sonraki bölüm içerisinde 79 garanti de 80 olmaya çalışacağım.
4. bölümde, bu 3. bölümde yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda da üzerimizde 1 GB'nin üzerinde bir nakit olacak. Bunu da hep birlikte en mantıklı bir şekilde harcamaya çalışacağız. Ne alırsak çara daha çok katkı sağlar. Gear skorumuzu nasıl şişiririz, yükseltiriz? Tabii ki daha mantıklı itemlerle. Birçok insan yorumlarda görüyorum, Inferno'yu hayal etme diyor da şöyle söyleyeyim dostlar, kesinlikle size katılıyorum. Rise Online'in Inferno sistemine girmek zor. İtemsiz giremiyorsunuz. Ancak server'ın %70'i, belki 80'i, belki daha fazlası Rogue ve Priest'ten oluştuğu için Warrior için aynı durum geçerli değil. Inferno'lar nasıl oluşturuluyor? Her sınıftan ikişer adet içeriye alıyorlar. Yani siz 4K bir Warrior'la içeriye girme ihtimaliniz var. Ama Asas'la yok, Okçuyla yok, BP ile yok. Maalesef bu böyle. Hani o yüzden bizim bir avantajımız var. Bunu da kullanmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bunun da bilgisini verdiğime göre müsaadenizle dostlar şimdilik kapanışı yapalım. Videomuzu buraya kadar izleyen, yorumlarıyla, beğenileriyle, abonelikleriyle bana destek olan tüm dostlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.
戦わなければ勝てない。戦え。戦え。